Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte makyaj yarışı yapıyoruz işte. En iyi makyaj yapan kazanır. Bakalım. Şu an bu birinci, bu ikinci, bu üçüncü. Bu ikinci. Hak etmiyor. Hadi. Burada makyaj eşyaları var. Lamba. Ne işe yarar? Aa! Aa! Hı, tamam. En iyisi bende şu an. Tamam, bu ten renk. Bu bu. Şimdi gözler. Olmadı ya. Yok. Şöyle bir kalsın. Oyunun adını da söyleyeceğim. Yani sonuna kadar izleyin. Hepsi çok kötü. Şunu bir yapalım. Ay. Ama dişi gözüküyor ya. Benim amacım. Yok ya. Abi bir dakika. Burada daha güzelleri var. Bakın. Çok güzelleri var. Şuna bakayım. Yok ben, ben bunu beğendim. Bir dakika. Aa, bu tam benim istediğim. Yok. Şu. Mavi. Tamam, okeyiz. Çok güzel oldu. Şimdi ne koysam? Şu güzel. Saç olarak şu güzel. Bakayım başka. Yok yok. Bu. Yani bu da güzel işte. Şöyle kalpli bir şeyler mi koysam? Bu ne? Yok. Böyle kalpli bir şey ya da dur. Bitti benimki. Ne yapacağım şimdi? Başka bir şey var. Bu taç. Olmuyor.
Ben şimdi nasıl çıkacağım buradan? Kandırıldık. Başka bir şey yok. Başka da hiçbir şey yok. Pembe. Hayır. Aa, pop yıldızı yapmamız gerekirken biz böyle yaptık. Neyse bu el yapalım. Yeni geldik. Çok güzel oldu <laughs> yazdım. Çok güzel oldu. Buna bir verdim ya. İğrenç. Aslında çok güzel. <laughs> Neyse hadi iki olsun ya da bir. Hadi. Hadi ağlayacağım bak. Çok kötü rüyama girecek. Herkese böyle bir verirsem ne olur? Tamam böyle gidelim. Bu güzel yapmış. İki verelim buna. Bir de kaybe kaybediyormuşum. Bir puanla bu kazanıyormuş. Evet. Bu bir sanat. Bu bir sanattır. Yani bunu beğenmeyen ne diyeyim yani? Beğenmeyen. Hadi bakalım kim kazanıyor? Ya nasıl ya? Neyse. Şuraya gidelim. Arkadaşlar benim karakterim. Adım şuraya yazıyorum. Birleşik değil. Aa ben böyle yapsam da gelmiyor yüzüme. Herkes bu bundan yapıyor ama ben bu. Hii! Üstüm böyle serbest stil tema. Tamam. Şimdi sıra bende. Z. Çok güzel. Ama beğenmedim. Çok güzel ama beğenmedim.
Başka bir şey yok mu? Ee. Neyse bunun da rengini pembe yapalım artık. Aa, göz farı var. Aa! İstemiyorsun. Aa, aa, ama beğenmedim. Tekrar yapmak istiyorum. Hı, tamam. E benim gözüm böyle kaldı. Hı, pembe. Şimdi gözlere geçtik. Dudak. Aynısını yapacağım. Agi nagi ubi ubi bum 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 bum. Bu beğendim dermişim. Ya hiç güzel yok. Iy, ağlayacağım. En yakın. Cipi cipi çapa çapa dubi rubi raba raba agi. Neyse. Daha yeni bunu yapmıştık. Tamam. Cipi cipi çapa çapa dubi rubi raba raba agi nogi. Bakayım. Ben sadece bakacağım aşka. Ya! Of! İğrenç oldu. Güzel oldu. Cipi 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 cipa dubi rubi dapa dapa. Hmm. Aa, e. İğrenç. Arkadaşlar iğrenç oldu. İğrenç. Bu ne? Bu ne? Bu güzel. Ben bu göz farını beğenmedim. Tamam. Güzel aldı bu sefer. Bakayım. Ha! Çok güzel. Bu, bu, bu. Yes, en güzeli. Bismillahirrahmanirrahim. Bu nedir?
Uyu. Bak bu güzel. Buna iki verelim. En yüksek notum şu an iki. Bu beğenmedim. Bir kalsın. Şimdi bakalım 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 bakalım. Bu güzel. Adım da yazıyor.
Herkes uyuyacak. Kes sesini.
Tamam. Hmm. Çok kötü. Koş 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 koş. Koş. Ben kaçıncıyım? Üçüncüyüm. Yüzüm de girdi saçım.
Evde karton yok mu ya?
Yes. Şu an çok tatlıyım ama. Durun bakalım. Kış. Şöyle olsun gene. Şöyle kış. Ay çok güzel. Ama temalara bakalım. Kış diyor. Biz de kış yapalım. Temalar da güzel. Bak. Çok güzel olacak. Bunu da mavi üşümüş gibi yapacağım. Yok pembe. Şimdi makyaj, saç, beyaz. Ay çok güzel oldu. Şunu koyayım. Daha kaç saatimiz var? Bu ne? Güzel. Bu elden sonra kapatacağım videoyu. Daha bu kadar saniye var.
Bence bir şeyler daha seçelim. Ab bak çok güzel. Çok güzel. Böyle kalsın. Tamam böyle. Ve bitti. Böyle bir makyaj. Ya da şş, dur bir dakika. Şöyle bir makyaj. Hatta durun bir dakika. Şöyle bir dudak. Hatta şöyle bir dudak. Şaka yaptım. Asla. Unuttum nerede olduğunu. Bakalım burada. Evet. Burada. Son sekiz saniye kala. İşte. Hmm, bunlara da siz puan verin. Yoruma yazın. Yoruma yazın. Bakın çok güzel. Bence harika. Hiç kışa benzemiyor. Bir. One. Three. Hmm, güzel aslında. Ama dudağı olmamış. O yüzden iki. Kışla alakası yok. Kışla alakası olmayanlar da var. Yes! Birinci aldım. Birinci aldım. Ve videomuz sona erdi. Beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Durun bir dakika.
En saçma sapan bir sürü video çekme.
Hoşça kalın.